Merhaba, ben Ahmet Yaman. Teknolojiye, girişime ve işletmeye meraklı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Hayallerinin peşinden giden, idealleri uğruna her türlü zorluğa göğüs geren, asla pes etmeden yoluna devam eden, genç, dinamik, bir o kadar da hızlı bir girişimciyim. Koy Kirala girişiminin kurucusu olduğum gibi ekibime de liderlik yapıyorum. Liderlik yetkinliklerimi geliştirmek için Hamdi Ulukaya girişimi 2020 Fellow'u olduğum gibi Lead 21 girişimi için iddialı bir fellowship adayım. Kendimi kısaca tanıttığıma göre şimdi de bana yöneltilen sorulara geçelim.
Sene 2050, Mars'ta kolonileşme başladı. İlk yerleşenlerden biri de benim. Bir ticari işletme kurmak istiyorum. Hangi işletmeyi kurardım? Neden? Her şeyden önce gözlem yetenekleri ve iletişim becerileri yüksek, problem çözme yetenekleri gelişmiş bireylerden oluşan bir takım kurarak işe başlardım. Kuracağım bu takım sayesinde burada bir girişimcilik merkezi açarak sosyal kalkınma hedeflerdim. Bu girişimcilik merkezi sayesinde öncelikle problemleri hep beraber gözlemler, sonrasında ise bu problemlere çözüm üretebilecek girişimcilere programa dahil etmeye çalışırdım. Bu program sayesinde hızlı bir şekilde ölçeklenip büyümelerine katkıda bulunmuş olurdum. Bu sayede Mars'ta bir yandan sürdürülebilir kalkınma hedeflerine katkıda bulunmuş, bir yandan da bu işletmelere ortak olmuş olurdum. Lead 21 programına başvuran adayların gözlemledikleri problemleri dikkatle izledim. Maslow'un da ihtiyaçlar hiyerarşisinde belirttiği gibi insanların temel gereksinimleri olan hava, su, beslenme ve barınma gibi ihtiyaçlarını karşılayabilecek iş fikirlerini gördüm. Bu problemlere karşı harika çözümler üreten genç girişimcileri dinledim. Şimdi sıra Mars'ta koloni kurmak için başlattığım programa başvurmada. Eğer sen de Mars'ta sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek istiyorsan hiç durma. Marss Space adresinden başvurunu yap. Tüm problemlerine ortak olalım. Siteye aşağıdaki açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Varlığının dünya tarihinde bir dönüm noktası olduğuna inandığın lider kimdir? Neden? Tabii ki Elon Musk beni her daim heyecanlandıran, yaptığı işlerle dünyaya yön veren bir rol model. Elon Musk dünyayı ve düzeni değiştirebileceğine inanacak kadar idealist, bu ideallerin önündeki engelleri görebilecek kadar gerçekçi, bu engelleri kaldırabilecek kadar cesur, aynı zamanda diğer cesur insanlarla çalışabilecek kadar da iyi bir lider olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden Elon Musk benim için önemli bir rol model. Dünya genelinde ticari faaliyetlerini hali hazırda sürdüren firmalardan birini benim kurma şansım olsa hangisinin kurucusu olmak isterdim? Neden? Alphabet'i kurmak isterdim. Çünkü Alphabet çok uluslu, birçok alanda faaliyet gösteren, kullanıcılarını asla yarı yolda bırakmayan, değişime ve gelişime açık lider konumundaki şirket. Akıllı ev teknolojilerinden enerji sektörüne, sağlıktan şehir içi çözümlerine, yapay zekadan medya sektörüne kadar birçok alanda faaliyet göstermesi beni oldukça büyülüyor. İşe alım sürecinden ürün geliştirmeye, pazarlamadan CRM birimlerine kadar birçok işi kusursuz yapıyor.
Ayrıca neredeyse her insanın günde en az bir defa Alphabet şirketler topluluğunun bir parçasıyla muhatap oluyor. Her insana dokunmak, onların ihtiyaçlarını giderebilmek, problemlerinin çözüm olabilmek benim en büyük tutkum. Alphabet de tüm bu söylediklerime olanak sağlayan, her türlü imkanı barındıran çok uluslu dev bir teknoloji şirketi. Bu yüzden Alphabet benim bu hayattaki kuracağım şirket olurdu. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hikayenin geri kalanını öğrenmek için aşağıdaki bağlantılardan beni takip edebilirsiniz. Bu dünyada ayakta kalabilenler, istedikleri koşulları arayan ve bulamadıkları takdirde onları yaratanlardır. Ben Ahmet Yaman, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lead 21 programında görüşmek üzere, hoşçakalın.